Başlayabilirsin.
Merhabalar, ben Dilan.
Merhaba, ben Celal.
Bir Bavul Hikaye'ye hoş geldiniz.
Evet, yeni bir kanalımızı kuruyoruz. Kanalımızın ismi Bir Bavul Hikaye.
Öyleymiş.
Şu an size bu videoyu Adana'dan çekiyoruz. Burada yaşıyoruz.
Adana Seyhan.
Evet.
Lokasyon.
Peki, ilk videomuzun içeriği ne olacak?
Amerika vizesi.
Evet.
Ne? Biz nasıl aldık? Nelere dikkat ettik? DS-160 formunu doldururken nelere dikkat ettik?
Bunlara değineceğiz. Kendi araştırmalarımıza dayanarak biz neler yaptık? Bunlara başlayacağız. Evet.
Anlatmaya. Evet, öncelikle biliyorsunuz ki Amerika vizesi için Amerika'nın resmi sitesinden bir DS-160 formunu doldurmanız gerekiyor turist vizesi için. Öncelikle tabii ki bunu doldurduk beraber. Bunu doldururken neye dikkat ettik? Onları biraz paylaşacağız sizinle.
Evet. Bunların ilki kesinlikle harfler Türkçe olmasın. Burada hatalı oldu şu an. Bunları keseceğiz. Durdur.
Harflerin İngilizce karakter olmasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Türkçe karakter olmaması gerekiyor. İşte i'leri I olarak yazmanız gerekiyor. Ç'leri C olarak yazmanız gerekiyor mesela. Doğru bilgilendirme yapmanız çok mühim. Yani işte işinizle alakalı ya da gittiğiniz yerlerle alakalı ya da yaşadığınız yerlerle alakalı. Zaten sorular çok detaylı bir şekilde soruluyor size.
Evet, yani başvuru süreci uzun sürüyor. Ama gün özetinde olumlu sonuç aldığında da değiyor elbette. Bunu düşünün. Çok rahat olabilirsiniz bu konuda. Yani detaylı soruyorlar. İlk örnek, hani son bütün adresinizi istiyorlar. Nerede yaşadınız?
6 yılda mı, 10 yılda yaşadığınız mı, son adreslerinizin hepsini istiyorlar mesela sizden.
Evet, anne babanın bütün bilgilerini istiyorlar. Bunlara eksiksiz, yanlış kesinlikle girmemeniz gerekiyor.
Evet. Ve işte okuduğunuz okulları soruyorlar, yaşadığınız yeri dediğimiz gibi soruyorlar, çalıştığınız bütün yerleri soruyorlar, numarasına, adresine kadar. Gittiğiniz ülkeleri tarihleriyle yazmanız gerekiyor.
Evet, kaç gün kaldınız onu da belirtmeniz gerekiyor. Ne amaçla gittiniz? İşse iş, turist ise turistik olarak belirtmeniz gerekiyor.
Sizden bir bilet ya da rezervasyon istemiyorlar ama orada nerede kalacağınıza dair bir bilgi de istiyorlar bu arada.
Evet, bunları yazarsanız işinizi kolaylaştırabilir bu süreçte.
Kesinlikle. Yani gidip ekstradan bir para verip bir firmayla çalışmanıza bence hiç gerek yok. Yani kendi başınıza yapabileceğiniz bir şey. Sadece birazcık fazla zaman alıyor. Bazen site size yazarken atabiliyor. Bu biraz sinir bozucu bir şey.
Evet, o yüzden kesinlikle şunu yapmalısınız. Her zaman kaydedin. Son yüklediğiniz sayfayı kaydedin. Tekrar girdiğinizde kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Bunlar zaten çok önemli demiştik DS-160 formunu doldururken. DS-160 formunu doldurduktan sonra da orada bir zaten bir numara var. DS-160 formunun bir numarası var.
Hı hı.
O numarayla rezervasyon için, pardon randevu için daha doğrusu bir siteye gidip e-mail ile bir adres açıyorsunuz. Yani şeye girebilmeniz için, randevu alabilmeniz için bir e-mail ile yeni bir account oluşturmanız gerekiyor.
Evet.
Ve o account'la da randevunuzu alıp oradan takibini yapabiliyorsunuz ya da randevu tarihinizi değiştirebiliyorsunuz.
Size confirmation numaralar geliyor. Kesinlikle bunları saklamalısınız. Hiçbir şekilde silmeyin gelen mailleri. İlla ki lazım olabilir. Zaten o confirmation numaraları girmeden herhangi bir işlem yapamıyorsunuz. Bunun yanında ödeme sayfasına geldiğinizde kesinlikle ödeme sayfasını kaydedin. Hani masa üstüne, mailinize, bu çok önemli. Her yerde çünkü karşımıza çıkacak sonraki aşamalarda.
Evet, ondan sonra zaten randevuyu almadan önce size ödeme yaptırıyor dediğimiz gibi. Ödeme de kaç dolardı?
Yani 185 dolardı.
185 miydi kişi başı? Öyle bir şeydi biz yaptığımızda.
Evet.
185 dolar ödüyorsunuz. O ödeme sayfasıyla da randevu alabiliyorsunuz. Hepsi zaten yönlendiriyor seni site yani zaten her türlü.
Tabii.
Ondan sonra randevunuzu aldıktan sonra zaten geriye sadece beklemek kalıyor açıkçası.
Uzun bir bekleyiş oluyor maalesef. Hani
Evet.
bize de 2 yıl kadar bir süre çıkmıştı ama biz bu süreci biraz hızlandırabildik. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor, takip etmeniz gerekiyor.
Evet.
Özellikle forumlara katılın. Çok güzel bilgiler oluyor. Hani grupa, evet,
Telegram'da özellikle gruplar oluyor. Bu şeyi takip eden, randevu sistemini takip eden gruplar oluyor Telegram'da. Onlara katılabilirsiniz. Biz de o sayede geri çektik yani bayağı bir.
evet. Yani çünkü yani bayağı uzun bir süre. Hani sabırlı olmak gerekiyor dediğimiz gibi ve gün özetinde hani emek isteyen bir şey.
Evet, kesinlikle. Randevuyu aldıktan sonraki geri kalan süreç dediğimiz gibi beklemek. Ama beklemek derken hani eğer ki gerekli şartları sağlıyorsanız geri kalan süreç beklemek. Yani şöyle, gerekli şartlar ne? Düzenli bir işe sahipseniz, yurt dışında bir yerleri gezmişseniz, Türkiye'ye yakın vizesiz ya da vizeli yerlere, bir Schengen'iniz varsa geri kalan tek şey dediğimiz gibi beklemek. Ama bizim şöyle bir durumumuz vardı. Evet, biz birçok ülke gezdik. Yaklaşık 10 tane ülke gezdik vizesiz. Ama öncesinde Schengen, bir tane en azından Schengen'iniz olması gerekiyor diyorlar. Yani şart değil tabii ki, bunsuz alanlar da var. Ama şöyle bir soru sorabiliyorlarmış.
Siz de hani yanınızdaki ülkelere vizeyle daha gitmemişsiniz, Avrupa ülkelerini gezmemişsiniz, neden Amerika'ya gitmek istiyorsunuz öncesinde deyip red verebiliyorlarmış. Biz de bunun korkusuyla <laughs> beraber o süreci değerlendirmek adına bir Schengen'e başvurduk. Ondan sonra Hollanda'dan başvurduk ve Hollanda vizemiz geldikten sonra 5 tane Avrupa ülkesi gezdik.
Evet.
Bunlar bu arada DS-160 formumuzda yoktu. Çünkü biz Schengen'e başvurmadan önce DS-160 formunu doldurup şey yapmıştık, randevumuzu almıştık. Ama zaten korkmayın, panik olmanızı gerektirecek bir durum yok. Çünkü zaten pasaportunuzda basılı olduğu için ve siz onu randevu günü zaten karşınızdaki konsolosa verdiğinizde o zaten görüyor. Yani zaten soruyor size hangi ülkeleri gezdiniz diye. Orada beyan edebilirsiniz. Yani biz hani randevuyu aldıktan sonra böyle ülkeleri de gezdik diye. O yüzden sıkıntı olmuyor yani.
Evet, yani daha olumlu bir olay.
Evet.
Hani ne kadar ülkeyi gezebiliyorsan o kadar iyi.
Evet.
Yani az önce Dilan'ın da belirttiği gibi şöyle düşünelim. Daha önce hiçbir ülke dışına çıkılmamış, herhangi bir turistik olarak bir yeri ziyaret edilmemiş. Ama kişi ilk defa başvuruyor vizeye ve bu Amerika.
Evet.
Yani bunu çok hani alabilen insanlar oluyor ama düşük bir ihtimal. Hani kesinlikle karşı tarafa daha önce bir yerlere gittiğinizi, turistik olarak gidip geldiğinizi göstermek gerekiyor. Bu olumlu bir şey. Tabii ki hani başvurusunuz, ilk defa pasaportunuzu aldınız ve hani başvurdunuz çıkabilir. Ya bu tamamen şans ve karşı tarafı ikna etmekle ilgili olan bir şey bence.
Ya bence o hani gezmeyenler de büyük ihtimalle yaşlı kesimidir. Hani çocuklarını görmeye gidecek olan, Amerika'da yaşayan işte çocukları, aileler var. Daha hiç yurt dışı görmemiş ama çocuğu orada yani yaşıyor. Ve gitmesi gerekiyor yani. Büyük ihtimalle hani de hiç vizesi olmayıp sadece ilk Amerika'ya başvurup onayı çıkanlar da büyük ihtimalle yüksek oranda onlardır diye ben tahmin ediyorum.
Evet, çünkü ya Amerika'da yaşadığınızı düşünün. Yıllardır oradasınız, resmi yollarla oradasınız, vergi veriyorsunuz, oturum hakkınız var.
Hı hı.
Ve hani diyorsunuz işte çocuğum oldu, farklı sebeplerden dolayı anne babamın gelmesini istiyorum. Onlara sponsor yazısı gönderiyorsunuz, davetiye gönderiyorsunuz. Konsolosluk da bunu görüyor. Hani daha olumlu karşılarlar yaş ortalaması yüksek olan insanları bence.
Evet.
Çünkü konsolosluğun hani bütün ülkelerin şu an endişelendiği şey bu kişi oraya gittiğinde kalacak mı? Ya da gerçekten turist olarak mı gidiyor yoksa orada kalacak mı? Hani bayağı bir şu an artış var çünkü. Hani her yerden göç.
Evet, vize başvurularında da çok fazla artış var
Hı hı. Ve özellikle hani bu Amerika için de geçerli. Son 3-4 yıldır bayağı bir kaçak yolda giden
maalesef.
hani her zaman dedikleri gibi hani Kurun yanında yaş da yanıyor.
Yaşta yani.
O yüzden dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
Hani niyetiniz önemli. Eğer gerçekten amacınız turist olarak gidip gelmekse karşı taraf zaten bunu her şekilde anlıyor ve görüyor, hissediyor. Hani bizim hakkımızda çok fazla şey biliyorlar büyük ihtimalle. Şimdilik bu kadar. Bunları söyleyeceğim ben. Başka bir konuya denelim.
Bizim Amerika vize görüşmemiz nasıl geçti? Onu anlatalım size. Zaten hani geriye çekebildiğimiz kadar yaklaşık zaten bir sene biz geri çektik.
Evet.
Daha fazlasını da çekmek istemedik. Çünkü dediğimiz gibi Schengen'e başvurmuştuk ve önce hani o ülkeler, Avrupa ülkelerine gidip gelmemiz gerekiyordu. O süre zarfında da yoksa aralığa kadar çekmiştik. Ama dedik ki yetişmez büyük ihtimalle. O yüzden Şubat'a geri aldık şeyimizi, randevu tarihimizi. Avrupa ülkelerine gittik geldik. Ondan sonra da geldi çattı randevu günümüz.
Evet.
<laughs> İkimiz de çok heyecanlı. Elimiz ayağımız titriyor. Biz de sizin gibi böyle hani ekranın karşısında sürekli işte insanlar ne yapmış, nasıl geçmiş, neler yapmışlar. Hani ya bizim reddolursa falan diye çok büyük korku içerisindeydik tabii ki. Heyecanlıydık da. Çünkü çok istiyorduk yani hani bu vizeyi gerçekten. 2 senedir hani düşünüyorduk zaten gitmeyi. Randevu günü biz Adana'dan bu arada gittik. Ankara'daydı bizim başvurumuz. Orası bize daha yakın diye orayı tercih ettik. Sabah saat 4'te mi 5'te buradan çıktık yok.
Daha erken.
Ha, bir gece öncesinde, pardon çok özür dilerim. Bir gece öncesinde hani geç kalmamak adına, çünkü saat 7 çeyrek falandı bizim randevu saatimiz. Bir 8 çeyrek miydi?
8 çeyrek. Evet. 8 çeyrek.
8 çeyrekteymiş randevu <laughs> saatimiz.
Şu an anlatınca hala biraz heyecanlanıyor ve gerilen bir Dilan var karşımızda.
Aynen.
Gayet normal ama devam et lütfen. <laughs>
Video kapandığında birileri. <laughs> Neyse şakaydı. Bir gece öncesinden gittik. Sabah zaten erkenden kalktık saat 6'da. Gerçekten şık ve özenli giyindik. Çünkü hani bu en az karşımızdaki insana en azından hani bir saygı göstergesi olarak düşündük bunu. Şık ve temiz, özenli görünmenin. Gayet güzel şık bir şekilde giyindik ve yanımıza belgelerimizi aldık. Konsolosluğun oraya gittik.
Evet.
Zaten önceden birkaç şey bildiğimiz için bununla alakalı ya işte yanımıza bir şey getirmememiz gerektiğini ya da konsolosluğun yanında emanet alacak bir yerin olduğunu bildiğimiz için o konularda rahattık açıkçası.
Evet, içeriye girerken sadece pasaport, dokümanlar ve hani bu kadar, başka hiçbir şey alınmıyor.
Emanet anahtarımız vardı. Ona izin veriyorlardı zaten emanetçiye bıraktığınız için eşyalarınızın bir kısmını.
Hı hı.
Bir de anahtarımız vardı dediği gibi. Çok soğuktu.
Evet, Şubat ayının saat 7 çeyrek ya da 7.30 gibi biz sıradaydık.
Ankara ayazı.
Bizim önümüzde o saatte yaklaşık bir 10 kişi vardı. Ama saatler ilerledikçe 15-20 dakika sonra baktık arkamıza, bayağı bir sıra olmuş. Hani orada insanlar gergin, bir yandan insanların umudu var. Gerçekten garip bir ortam.
Evet,
Görevliler her konuda yardımcı oluyorlar size. Güzelce sıraya yerleştiriyorlar insanı saatine göre, senin saat randevuna göre.
evet.
Zaten 8'de başlıyorlar almaya. İlk görüşme saati 8'de. Ama 8'deki direkt 8'de görüşmeye büyük ihtimalle girmiyordu. Çünkü bizimki de 8 çeyrekti ama 8.45 ya da 9 gibi zaten bize sıraya gelmişti.
Tabii.
Çünkü güvenlik prosedürleri var.
Evet.
Evraklarını kontrol ediyorlar. Parmak izini alıyorlar. Bu şekilde ilerliyor sıra.
Şöyle ilerliyor aslında. Herkes önce en dış kapında sıra oluyor. Güvenlik görevlileri gelip diyor ki işte saat 8 en öne, arkasında 8.15 diye sizi sıralıyor.
Hı hı.
Ondan sonra saat 8 olduğunda ya da 8'e 10 geçe tam tam tamına da 00'da açmıyorlar yani kapıyı. Seni yine sıraya göre içeri alıyorlar. En dış kapıdan bir tık içeriye. O iç kapıda yine seni tek tek bir güvenlikten geçiriyorlar. Önce senin pasaportlarını istiyorlar. Pasaportlarını kontrol ettikten sonra seni bir X-ray cihazından geçiriyorlar. Hani yanında ekstra bir şey falan var mı diye. X-ray cihazından geçtikten sonra bir daha içeri giriyorsun ve uzun bir yol geçiyorsun. Uzun bir yoldan sonra seni asıl randevu merkezinin içerisine alıyorlar.
Hı hı.
Orada seni tek tek çağırıp bu sefer başka Türk bir personel belgelerini kontrol ediyor ve kendisinin ihtiyaç duyduğu belgeler için şeyi alıyor sanırım, onu alıyor.
Personel var. Onay formu, pasaport, bir de fotoğraflarını istiyor sadece bir tane ya da iki tane.
Ödeme şeyi. Aynen.
Yani biz tabii ki herkeste de olduğu gibi hani hepimiz evrakları götürüyoruz. Schengen vizesinde başvurduğumuz gibi destekleyici bütün belgeleri alıyorsunuz yanınıza. Tavsiye hani edilir, alın, ne olur ne olmaz. Herkes götürüyor zaten. Götürdüğünüzde o personel sadece sizden pasaport, fotoğraf ve başvuru formunu istiyor. Bunları size tekrar veriyor.
Hı hı.
Sizin de elinizde ödeme makbuzunu da istiyor.
Ödeme makbuzunu da istiyor. Aynen. DS-160 formu bir de.
Evet.
Zaten bunları götürüyorsunuz normal şartlarda bir tek. Bunları istiyorlar yanınızda. Ondan sonra sizi parmak izine yönlendiriyorlar.
Hı hı.
Gidiyorsunuz bir şeyde,
Ve ikinci bankoda genelde parmak izi alınıyor.
evet, orada parmak izinizi veriyorsunuz. Sonra da sıranızı bekliyorsunuz zaten konsolosla görüşmek için.
Tabii o bekleme kısmı birazcık gerici açıkçası. Hani ilk mesela ilk olsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü önünüzde kimse yok. Hani tecrübe edeceğiniz başka redler ya da onaylar olmadığı için belki o kadar gergin olmazsınız ama biraz tabii geriliyorsunuz açıkçası. Heyecan yapıyorsunuz ama
Evet. Bekledikçe, önünüzde insanlar oldukça, olumlu ya da olumsuz cevapları duydukça bir de hani herkes birbirine yakın, hani duyabiliyorsunuz da sessiz bir ortam zaten.
evet.
Yani olumlu olanlar gerçekten direkt anlaşılıyor vücut dilinden. Olumsuz olanlar da yani kötü bir görüntü.
Evet.
Biz girdiğimizde sıraya önümüzde çok fazla bir insan yoktu. Çok kişiye şahit olmadık. Ama arkamızda bayağı bir artık sıra birikmeye başlamıştı. Görüşmeler tek kişiyseniz çağrılıyorsunuz bankaya. Eğer aileyseniz evet hep beraber aynı sıraya girip aynı bankada sizinle oradaki yetkili sizinle görüşüyor.
Aileyseniz aile olarak.
Yüz yüze görüşerek pasaportunuzu istiyor sizden. Pasaportunuzu verdikten sonra artık başlıyor orada görüşme. Bizim mülakatı yapan kişi hem Türkçe biliyordu hem İngilizce biliyordu.
Hı hı.
Eşi olduğumuzu bildiği için eşim dedi ben Türkçe konuşmayı tercih edeceğim. Ben de İngilizce konuşmayı tercih ettim.
Evet, İngilizce yani konuşabiliyorum da şimdi heyecandan ne diyeceğimi bilemem falan diye dedim ben Türkçe konuşayım en iyisi. Zaten dikkat etmeniz tek bence gereken unsur şu. Oradaki konsolos size zaten DS-160 formunda yazdığınız cevaplara istinaden soruları soruyor. Hani tutarlılığınız nasıl diye, yani oradaki sorulara ne cevap vermişseniz aslında birebir oradaki soruları soruyorlar size tekrardan teyit etmek amaçlı ve vücut dilinizden hani doğruyu söyleyip söylemediğini anlıyorlar yani ona göre karar veriyorlar açıkçası.
Hı hı. Evet, orada yılların tecrübesi var.
Tabii.
Gerçekten karşıdaki insanın yüzüne bakmak, gözüne bakmak, biraz güler yüzlü olmak, vücut dilinin rahat olması çok önemli. Bunları kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ve konuşurken de hani ses tonu çok önemli. Eğer gerginseniz, korkuyorsanız bu hani olabilecek bir şey. Ama siz kendinize de güvenin bu konuda. Hani eğer
Ya bir günaydın deyin mesela <laughs> yani.
evet
Nasılsınız falan yani günaydın diyebilirsiniz. Çünkü onlar da sonuçta orada çalışanlar bir merhaba ya da günaydın'ı bence hak ediyorlar yani.
kesinlikle hani karşı tarafa evrakları doldurduğunuzda DS-160 formunu orada gerçekçiydiniz. Mülakatta da aynı sorular üzerinden gidiyorsunuz zaten.
Evet.
Hani aynı şeylere tutarlı cevap vermek çok önemli. Doğru olmak, hani net olmak çok önemli.
Net ve kısa olmanız aslında önemli. Yani sana ne için gidiyorsun dediğinde Ben turist olarak önce gideceğim New York'a, şuraları gezeceğim, işte kültürünü tanıyacağım, örfünü adetini bu şey yapacağım değil yani. Turistik. Bu kadar yani, net ve kısa çünkü yani 3 dakika neredeyse sürüyor.
Evet.
2 dakika 3 dakika kişiden kişiye değişiyor. Uzun cevaplar verdikçe onların da böyle hani biraz böyle şüpheleniyorlar niyeyse, hani böyle gerginliğinizden mi artık böyle yalan söylediğinizi mi düşünüyorlar bilemiyorum orasını. Daha fazla sıkıntı oluyor yani. Daha fazla soru soruyorlar. O yüzden kısa ve net cevaplar yeterli yani. Turistik olaraksa turistik olarak fazla açıklama yapmanıza gerek yok. Sadece sordukları sorulara net ve kısa cevap verin.
Evet, yani sordukça cevap vermek daha önemli. Yani mesela bize sorduklarında gelelim kendi mülakat evremize.
Evet, bize neler sordular onlardan biraz bahsedelim. Çok da uzatmayalım videoyu.
<laughs> Evet. Hem ilk video hem tanışma videosu.
Evet.
Yani bize sordukları 3 ya da 4 tane soru vardı. 2 dakika ya sürdü ya sürmedi. Pasaportlarımızı verdik görevliye. Vücut dilimiz rahat. Önce eşimle başladı konuşmaya beyefendi. İşte mesleğiniz nedir?
Hı hı.
Anlattı eşim böyle işte.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz dedi.
Hı hı. Ondan sonra evlenmeden önceki kızlık soy ismini sordu.
Bunu genel olarak bütün evli kadınlara soruyorlar bu arada. Ben öyle gördüm yani izlediğim videolarda da.
Evet. Videolarda kesinlikle kadınlara bu soruyu soruyorlar. Yani bir yanlışlık olmasın diye. Sıra bana geldiğinde bana da ne işle uğraşıyorsun? Daha önce yurt dışına gittiniz mi?
Kaç ülke gezdiniz?
Kaç ülke gezdiniz? Ondan sonra ortak bir soru vardı. Hani Amerika'ya ne için gitmek istiyorsunuz? Biz de hani sadece turistik olarak gidip gelmek istiyoruz dedik. Bu kadar. Tamamdı.
Çocuğunuz var mı diye sordu.
Evet, çocuğumuz var mı?
Bizim yok ama dedik bir tane küçük kedimiz var dedik.
Evet.
Onu söyledik.
Aynen. Yani görüşme çok samimi geçmişti.
Evet.
Herhangi hiçbir şey olmadı. Ama o anki görüşme belki 2 dakika sürdü ya da sürmedi ama sanki böyle 2 saattir görüşüyormuşsun gibi bir geriliyorsun.
Evet.
Bir ayakların bir ellerin titriyor. Bu gayet olabilecek bir şey.
Tabii.
Karşıdaki insanlar da gayet bunu anlayışla karşılıyorlar ve hani anlayabiliyorlar. Senin heyecanından dolayı mı böyle hani bir şeyleri karıştırıp söylediğini yoksa
Ama mülakat gibi bir şey sonuçta. Kim yani girerse girsin bence yani başbakan dahi olsa bir mülakata giriyorsa insan bir tedirgin olur tabii ki, bir heyecanlanır bence. Bu anlaşılabilir insani bir şey.
evet, bizi tebrik etti. Tebrikler, vizeniz onaylandı dedi. Hani Schengen vizelerinde olduğu gibi Schengen vizelerinde maalesef kimseyle görüşmüyorsun.
Evet.
Sonuç gelene kadar bekliyoruz. Ama Amerika vize görüşmesinde öyle bir olay yok. Gidiyorsun.
Direkt yüzünüze söylüyorlar.
Evet, hani beyaz bir kağıt verildiği zaman söylüyorlar zaten tebrikler, vizeniz onaylandı gibi. Eğer onaylanmadıysa pasaportu, evet pasaportu geri veriyorlar maalesef.
Pasaportunu geri veriyorlar maalesef.
Umarız yani siz de bizim yaşadığımız heyecanları yaşarsınız.
Kapıdan çıktık, yemin ederim <laughs> halay çekmeye başladık.
Evet, yani
O kadar mutlu olduk yani gerçekten.
kapıdan çıktığımızda sanki üstümüzden böyle 20 kilo yük kalkmış, halay çekerek çıktık.
Evet.
Biz çıkarken işte hala insanlar gelmeye devam ediyordu ana binaya.
Tebrik ediyorlardı. Evet.
Bize gülüyorlardı mesela. Biz de onlara inşallah siz de alırsınız diyorduk.
Bir de sabır işi yani.
Hani
Hani gerçekten yaklaşık neredeyse bir sene, hatta bazıları 2 sene bekliyor yani. O da bir gerginlik bence.
evet. Yani şu an demek istediklerimiz bu kadar.
Yani bizim vize sürecimiz böyleydi açıkçası. Yani özetlemek gerekirse uzun bir süreç, biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Ve hani dediğimiz noktalara gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bu dürüstlük ve gezme açısından söylediğimiz, yani bir Schengen'iniz olsun, bir yurt dışında gezmiş olun noktalarına gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet.
Ve inanın gerçekten hani yüzlerce dolar bir firmaya verip de başvuru formunuzu doldurtmanıza hiç gerek yok. Gerçekten okuma yazma bilen herkesin yapabileceği bir şey yani.
Evet, yani basit bir evre ama tamamen sizin tercihinize bağlı. Hani benim zamanım yok, ekonomik durumda bir problem yok, ben veririm diyorsanız tabii ki bunu da saygıyla karşılıyoruz.
Sizin tercihiniz. Evet.
Ama kendiniz yaptığınızda daha heyecanı, anısı farklı oluyor. Hani korkacak hiçbir şey yok.
Bizden bu kadar bugünlük.
Bizden bu kadar.
Evet. Görüşmek üzere bir dahaki <laughs> konuşamam. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.
Evet.
Umarız devamını getirebiliriz.
Görüşürüz.